Merhaba Kara Karga.
Merhaba Cucu.
Gagandaki kağıt da nedir öyle?
Pisi ve Pan için bir şaşırtı.
Nasıl bir şaşırtı?
Eğlenceli bir şaşırtı Cucu. Her an gelebilirler. Ben saklanıyorum.
Afiyet olsun Pisi.
Merhaba Cucu. Teşekkür ederim.
Böyle iştahlı iştahlı ne yiyorsun bakalım?
Tahin pekmez yiyorum Cucu.
Belli ki çok sevmişsin.
Bayıldım.
Merhaba Pisi.
Merhaba Pan, iyi misin?
Bilmem.
Bir şey mi oldu?
Yo, canım sıkılıyor. Hiç eğlenceli bir gün değil.
Biraz tahin pekmezle ekmek yersen belki keyfin yerine gelir.
Hı? Ha? Bu da ne?
Aa, üzerinde bir harita var.
Baksana, baksana.
Ne oldu?
Baksana, üzerinde Pisi ve Pana yazıyor.
Ay, çok heyecanlı.
Ben bakamayacağım.
Ben okuyorum. Pisi ve Pana. Elinizdeki haritaya dikkatle bakın. Haritada yazılanlara uyarsanız size bir şaşırtı olacak. Şimdi siz benim kim olduğumu merak ediyorsunuz, değil mi? Hatta Pan titremeye başlamıştır.
Hı?
Kim olduğumu tahmin etmekle zaman kaybetmeyin. Bir dost.
Aa, bu dost kimmiş böyle? Bana titremiştir falan diyor.
Belli ki seni iyi tarayan Piripan. Bak sıkıcı bir gün diyordum. Al işte sana eğlence.
Ben bunu demedim ki. Ne yapacağız şimdi?
Haritayı inceleyip yazılanları yerine getireceğiz.
İyi ama sonunda ne olacağını bilmiyoruz.
Hem haklısın.
Ama ben çok merak ediyorum ne olduğunu.
Ben de.
Ne yapacağız peki?
Bir bakalım bakalım.
Tamam ama sen bak.
<laughs> Tamam.
İlahi Pan. Çok eğleneceksiniz dostlarım.
Önce bir şarkı söyleyip dans edelim.
Şarkı mı? Dans mı?
Dans, dans, dans. 1, 2, 3. Dans, dans, dans. 1, 2, 3. Dans, dans, dans. 1, 2, 3. Şimdi kollar havaya. Haydi kalçanı salla. Bir sağa, bir sola. Salla, salla, salla. Dans, dans, dans. 1, 2, 3. Dans, dans, dans. 1, 2, 3. Şimdi müziği dinle. Bedenin uysun ritme. Dans et sen de bizimle. Eğlenelim birlikte. Dans, dans, dans. 1, 2, 3. Dans, dans, dans. 1, 2, 3. <laughs>
Bakalım sırada ne var?
Hemen okuyorum. 10 adım geri adım atarak yürüyün.
Hı? Nasıl yani?
<laughs> İleri değil geri yürü diyor Pan.
<laughs> Başlayalım hadi.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, ay 5,
Ay düştüm düşeceğim.
6, 7,
6, 7. <laughs> Kalk hadi.
8, 9 ve 10.
Ve 10. Bakalım sırada ne var? 5'e kadar sayarak kurbağa gibi zıplayın.
Hı? Hayda, niye geri gittik? Niye ileri gidiyoruz?
Çok eğlenceli.
Ben sonunu merak ediyorum.
Hadi başlayalım zıplamaya. 1, 2, 3, 4.
3, 4. Neyse bu sefer düşmemeyi başardım.
<laughs> Bu da 5.
Bu da 5. <laughs> Bu sefer ne yapacağımızı ben okuyacağım. Sevgili Pan, nasıl buldun oyunları? Eğleniyor musun?
Sevgili Pan mı yazıyor orada?
Ay pisi, ben okuyamayacağım. Nereden bildi ki bu dost benim okuyacağımı? Yoksa bizi mi gözetliyor?
Bilmiyorum Pan. Ben de şaştım kaldım yani. Okusana bakalım devamında ne diyor.
Ay yok, ben bakamam.
İyi ver ben okurum. Şimdi hemen sağınızda yer alan karnabahar tarlasından koşarak geçin. Tarlayı geçmek için sadece 30 saniyeniz var. Sen bu notu okuduktan sonra Pan sana karnabaharın ne olduğunu soracak.
Hı?
Lütfen anlat ona pisi. Sonra doğru tarlaya.
Hı? Benim karnabaharın ne olduğunu soracağımı bu dost nereden biliyor?
Karnabaharın ne olduğunu bilmiyor musun Pan?
Bilmiyorum. Nedir karnabahar?
Karnabahar bir sebze. Herkesin vücudunda olması gereken vitaminlerin büyük bir kısmı karnabaharın içinde var. Midemize iyi gelir, kalbimize faydalıdır, beynimizi de korur, hafızamızı güçlendirir. Beyaz ağaç ya da çiçeğe benzer.
O zaman karnabahara hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum.
He?
Karnabahar. Hayatıma hoş geldin karnabahar.
Hadi hemen koşalım. Sadece 30 saniyemiz var.
Koşalım koşalım da kimmiş bu dost, neymiş şaşırtı görelim.
Az kaldı. Hadi son 10 saniye Pan.
Tamam koşuyorum.
Bir soluklanalım.
Pisi, şuraya bak.
Ha?
Bu harika bir pasta.
Evet. Ve üzerinde bizim resmimiz var.
Kimmiş bu dost, ben çok merak ettim.
Ben dostumuzun kim olduğunu biliyorum galiba.
Kim? Kim?
Tabii ki Kara Karga.
Guak, evet pisi. Nottaki bir dost benim.
Demek sen ha?
Seni bu kadar iyi tanıyan başka kim olabilir Pan?
Ödümü patlattın kara karga.
<laughs>
Şaşırtın çok güzel görünüyor Kara Karga.
Bugün sizinle dostluğumuzun başladığı gün.
Nasıl hatırladın?
Hiç unutmadım ki.
Karnabahar tarlasında baygın yutuyordun.
Karnım çok açtı ve çok yorulmuştum. Kanatlarımı kıpırdatamaz bir haldeydim.
Ben senden kaçmıştım.
Sonra karnı açtır diye kara kargaya sepetindeki peynirleri vermiştin.
Ben de kendime gelince sizi balonuma bindirip gezdirmiştim.
Böylece dostluğumuz başlamıştı.
Tam 3 sene önce.
O kadar oldu mu?
Evet dostlarım, bu pasta sizin için. Sizi çok seviyorum.
Ben seni seviyorum.
Ben de, ben de. <laughs>
Ne bekliyoruz? Hadi pasta yemeye.
Hadi.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Brokoliye mi? Mantara mı? Karnabahara mı? Evet, doğru, karnabahara. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir karnabahar çizin. O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.